Muhakemat malum Bediüzzaman Hazretleri'nin erken dönem eserlerinden. Çok ilginç bir mukaddimesi var. Bu mukaddimeden anlıyoruz ki Bediüzzaman Hazretleri bir bakıma münazara ve ilim tartışma ve ilmi tartışma ve münazara geleneğine de uyarak ilmi bir iddiada bulunuyor. Bir bakıma muhakematın mukaddimesi, girişi, sunuşu Bediüzzaman'ın ilim vadisindeki iddialarını yansıttığı bir eser. Daha sonra Risale-i Nur'un daha kapsamlı ve sonraki dönemde yazılacak olan eserlerinin bir bakıma Mesnevi Nuriye'de öyle fidanlığı gibi düşünebiliriz. Ayrıca metodolojiye, yönteme ilişkin, yöntem bilime ilişkin ve kullandığı dile ilişkin, belagat, yani dilin gramatoloji dediğimiz dil bilime ilişkin düşüncelerini de edebiyata ilişkin düşüncelerini de yansıttığı bir eser. Bendeniz sinematograf kavramı üzerinde biraz duracağım. Bir de Leyla ile Mecnun'la ilgili de birkaç satır bilgi vermeye çalışacağım. Zaten bildiğiniz bir konu. Efendim, sinematograf kavramı muhakematın ikinci meselesinde geçiyor. Muhakematta birkaç yerde geçiyor. Beyanat ve tenvirlerde geçiyor. Bir de Tarihçe-i Hayat'ta geçiyor. Tarihçe-i Hayat birinci kısım ilk hayatında sayfa 76'da efendim yine muhakemattan bir alıntı şeklinde var. Eğer istersen gürültülü menzil ıtlakına şayeste olan bu beyte gir. Yani mumatelaya hak perdesi altında hulfül vaat benimle konuşuyor. Hocalarım bahsettiler. Der aldanma, onun için sinemde ümitlerim yeisle kavgaya başladılar. Umutla umutsuzluk göğsümde kavga etmeye başladılar. O mütezelzil hane olan sadrımı, göğsümü harap ediyorlar bu kavgalarıyla. Göreceksin, demin Mustafa Oral bahsetti. Nasıl şairi sahir, o büyüleyici, bir tür büyücü olan, söz büyücüsü olan şair, emel ve yeisi, umut ve umutsuzluğu tecsim etmekle, cisimlendirerek, somutlayarak, hayatlandırarak nemmam olan ihlafın fitnesiyle bir muharebe ve muhasamayı temsil eyledi. Bir haberleşme, konuşma ve hasımlaşmayı bir bakıma temsili bir şekilde Onun bir minyatür örneğini ortaya koydu. Güya sinematograf gibi bu beyit senin aklına rüya görünüyor diyor. Burada rüya kavramı da önemli. Çünkü sinemayla rüya arasında da Bediüzzaman'ın dünyasında bir ilişki var. Rüya-i sadıka sinemayı Rabbaniyedir diyor. Sadık rüya olarak, rüya literatüründe sadık rüya olarak bilinen, içine bir bakıma negatif, olumsuz şeylerin karışmadığı, şeytanın ilişmediği sadık ve hak rüyalar Rabbani birer sinema gibidir diyor. Zaten sinema için bir rüya sanatı derler, bir düş makinası derler. Ayrıca vakayı hayaliye diye bir kavram geçiyor. Vakıa, Batı dillerinde vizyon denilen bir bakıma hakikate tanıklık etme, şahitlik etme süreci, olayı, durumu. Yani bir müşahede, müşahede de eş anlamlı bir kelime vakayla birlikte. Gerçeğin bir şey gibi göründüğü, adeta bir film perdesinde seyredilir gibi hakikatin seyredildiği duruma biz vaka diyoruz. Ariflerin, velilerin, efendim alimlerin, aşıkların, sadıkların hakikati görmeleri, hakikate tanıklık etmelerine vaka veya vizyon, müşahede diyoruz. Vakayı hayaliye de bir tür onun vizyonları, müşahedeleri diyebiliriz. Eserleri için de kendisi benim müşahedatımdan işte 40 binde biridir, binde biridir, 40'ta biridir, 40 binde biridir filan tabirlerini zaman zaman kullanıyor. Muhakematın bir yerinde, iki yerinde geçiyor sinematograf. Sinematograf kelime anlamı itibariyle film makinası demek. Yani görüntülerin kaydedildiği, film şeritleri üzerine görüntülerin kaydedildiği, artık elektronik, dijital kameralar kullanılıyor. İşte telefonlarda da kameralar var. Akıllı telefonlarda, her bilgisayarlarda vesairelerde artık çok daha yaygınlaştı ve kolaylaştı. Ama eskiden daha mekanikti. Film şeritleri üzerine görüntüler kaydedilirdi. Sabit görüntüler. Bunlar işte saniyede 24 kare, 25 kare çevrildiği zaman, döndüğü zaman, hareketlendiğinde o sabit karelerdeki görüntüler, resimler hareketliymiş gibi algılanırdı. Buna film makinesi yani sinematograf diyoruz. Görsel kaydetme cihazı.
Muhakematta sinematograf kelimesi yani pitoresk, görsel demek aslında. Bediüzzaman'ın anlatımları da yer yer hem hikayeyi çok kullanır malumunuz. Bazı kadim kaynaklardan alıntıladığı hikayeler vardır. Mesela küçük sözlerde çok geçer. Hem de kendisinin vizyonları, müşahedeleri, vakaları vardır. Yaşadığı, hakikate tanıklık ettiği anlarla ilgili aktardığı bazı bize hikaye gibi görünen şey, yaşadığı tecrübeler var. Burada bir görsellik var tabii. Yani bize bir film anlatır gibi, yansıtır gibi bir hayali, bir görsel bir tabloyu aktarır gibi yazdığı için, anlattığı için, dili öyle kullandığı için sinematografik ya da görsel boyutu da olan bir dil diyebiliyoruz. Bak nerede olursa olsun muhakematta 86. sayfada ikinci meselede lafzı pencere gibi, sözü bir gerçekliğe bakılan pencere gibi, meydanı harbi, harp meydanı, savaş meydanı içinde harp olarak sana gösterir. Evet, çok böyle kelimeler vardır. Hayalin sinematografisi denilse caizdir. İlginç bir ifade bu, güzel bir ifade. Hayalin görselliği dense caizdir, doğrudur diyor. Beyanat ve tenvirlerde de yine sinematografi geçiyor. Hatta eğer bir dimağ, bir zihin, bir algı ortamı büyütülse, zihinsel algı ortamı büyütülse, maani anlamlar tecsim edilirse, somutlaştırılsa anlamlar, şu firak, ayrılık, sinematografi, sinematografvari, tıpkı filmselmiş gibi, görselmiş gibi o dimağda temessül edebilir diyor beyanat ve tenvirlerde. Muhakematın ikinci meselesinde hocalarım yine okudular ve farklı kavramları açımladılar, yorumladılar. Burada yine sinematograf kelimesi geçiyor. Demin okuduğum Tarihçi Hayatta da alıntılanmış olan bölüm. Mumatalay hak perdesi altında Hulful Vaat benimle konuşuyor. Der aldanma, onun için sinemde ümitlerim yeisle kavgaya başladılar. O mütezelzil hane olan sadrımı harap ediyorlar, göğsümü. Ümitle ümitsizlik, umutla umutsuzluk göğsümde çarpışmaya başladılar, savaşıyorlar ve göğsümü de harap ediyorlar. Göreceksin nasıl şair-i sahir, o büyüleyici söz sahibi olan şair, emel ve yeisi, umut ve umutsuzluğu tecsim ederek, teslim etmekle hayatlandırarak, nemmam olan ihlafın fitnesiyle bir muharebe ve muhasamayı temsil eyledi. Güya sinematograf gibi bu beyit senin aklına rüya görünüyor. Sanki bir rüya görür gibi efendim seyrediyorsun diyor. Bu çatışmayı, umutla umutsuzluğun göğsümdeki çatışmasını diyor. Buradan Leyla ile Mecnun'a da geçiyor. Biz de geçelim. Acaba yeri Mecnun, sehabı Leyla haletinde bu şiir sana tahyil etmiyor mu? Yani bulut, yağmur, gök, tıpkı Leyla sanki çatlamış kurak bir arz, toprak Mecnunmuş gibi sana hayal ettirmiyor mu? Böyle düşündürtmüyor mu? Bu şiiri güzel gösteren içindeki hayalin hakikate bir derece müşabehetidir. Burada bu hayal, bu şiire etkin kılan, bu şiirin etkisini artıran şey, buradaki hayalin gerçeğe çok benzemesidir, yakın olmasıdır diyor. Zira yağmur gecikse, sonra gelse, toprak vız vız gibi bir savtı, bir sesi çıkartarak suyunu çeker. Yani çok kurumuş bir toprak, buna çok şahit olmuşsunuzdur. Toprak çok kuraksa, kavruksa, yağmur yağdığı zaman topraktan adeta hani böyle bir o suyu emiyormuş gibi bir efekt, bir ses de çıkabilir. Bu hali gören buradan bir benzetme yapıyor. Bu doğal gerçeklikten bir benzetme yapıyor şair. O Bediüzzaman da onu vurguluyor. Gençliğine ve şiddet ihtiyacına intikal geçliğine, yani yağmurun geç gelişine, yağmış olmasına ve şiddeti toprağın da o suya, yağmura çok ihtiyacı olduğuna, bu gerçekliğe seni zihnine aktaracağından meşhur deveranın sırrıyla, çünkü buharlaşıyor malum su, göğe yükseliyor. Rilke yalnızlığı yağmura benzetir. Yani arzdan buharlaşarak göğe, semaya yükselip tekrar semadan yere inen yağmur gibidir der. Bir deveran, bir devingenlik vardır, bir döngü vardır. Bu hali gören gençliğine ve şiddet ihtiyacına intikal ettiğinden meşhur deveranın sırrıyla ve tevehhümünün tasarrufatıyla bir muaşaka ve mükaleme suretiyle ifrah eder. Sanki yağmurla, suyla toprak arasında bir aşk, karşılıklı bir aşk, muaşaka ve mükaleme, bir konuşma varmış gibi. İşte yeri Mecnun, efendim yağmuru ise Leyla, bulutu yağmuru Leyla biçiminde sana bu şiir hatırlatmıyor mu diyor. Leyla ile Mecnun malumunuz Bizim Doğu edebiyatlarında, yani Türk, Türkçe, Farsça, Arapça, Kürtçe, Urduca, başka Müslüman coğrafyada kullanılan tarih boyunca edebiyatı oluşmuş, literatür oluşmuş. Doğu dillerinde çeşitli versiyonları olan, çeşitli varyantları olan örneklerine rastladığımız, tabii en ünlenmişi Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'udur malum. En son Sezai Karakoç Üstad yazdı. Leyla ile Mecnun'u. Meşhur bir şark hikayesi. Bununla ilgili dostlara ben birkaç not aktarayım. Mecnun'un, yani Leyla ile Mecnun'un asıl adı Kays olan erkek karakterinin ne ilişkin bir spekülasyon var. 689 yılı civarında öldüğü ve adının Kays bin Müvellah el-Amiri olduğu kabul edilen bir şair. Onun lakabı Mecnun. Cinnet geçirmiş, çıldırmış, aşktan vermiş, aşktan çıldırmış, çok yanmış manasına. Leyla'ya duyduğu aşk yüzünden aklını yitirdiği ve kendisine bu lakap takıldığı rivayet edilir. Leyla ise aynı kabileye mensuptur ve bir rivayete göre Mecnun'un amcasının kızı olan Leyla bint Mehdi el-Amiriye'dir adı. Leyla ve Mecnun'un başından geçmiş gibi anlatılan hikayelerin tamamı Mecnun el-Amiri'ye ait olan ya da ona nispet edilen şiirlerde geçen küçük bazı anekdotların, olayların, bazı hadiselerin yorum ve eklemelerle bir dereceye kadar birbirlerine bağlanıp bir bütüncül hikaye haline getirilmesi sonucu oluştuğu izlenimi vermektedir. Bununla birlikte nesep alimlerinden İbnül Kelbi ile Ebu'l Ferec el-İsfahani'ye göre bu hikaye amcasının kızını seven fakat bunu açıklamak istemeyen Emevi ailesine mensup bir genç aşık tarafından uydurulmuştur ve kıssa ve şiirleri de Mecnun adı altında konulmasıyla ortaya çıkmıştır. Kısaca özeti şöyle: Necid'de bulunan Beni Amir kabilesine mensup Kays'la Leyla kabilelerinin hayvanlarını otlatırken birbirlerini görürler ve birbirlerine aşık olurlar, severler. Aşk biliyorsunuz şiddetli muhabbete, sevgiye denir. Büyüyüp aşklarının meydana çıkması üzerine Leyla çadırda alıkonulur ve Kays'a asla gösterilmez. Bunun üzerine Kays'ta aşkın ilk ıstırapları başlar. Babasına Leyla'yı istemesini söyler. Ancak aşkları sebebiyle kızın adı dillere düştüğü için bu teklif reddedilir aile tarafından ve Leyla başka biriyle evlendirilir. Bunun üzerine Kays o yaşadığı acının etkisiyle aklını büsbütün yitirir. Birinci Mervan'ın vergi memuru Ömer bin Abdurrahman ile onun yerine geçen Nevfel bin Musa Kays'a yardımcı olmak için girişimde bulunurlar ama sonuçsuz kalır. Babası şifa ümidiyle Mecnun'u Mekke ve Medine'ye götürürse de Mecnun Allah'a aşkını artırması için niyaz eder ve çöllere kaçarak vahşi hayvanlarla birlikte yaşamaya başlar. Diğer yandan Leyla Mecnun'un aşkıyla ıstırap içinde ölür. Mecnun da onun için ağıtlar söyleyerek aşkının acılarını terennüm edip çöllerde dolaşmaya devam eder. Nihayet bir gün onun da ölüsü bulunur. Onun bir yerinde, yani yıllar yıllar sonra karşılaştıklarında o beyit bir beyit geçer. Mecnun Leyla'ya der ki, Leyla işte benim o der. Leyla'yım ben. Nihayet bak karşılaştık, buluştuk der. Mecnun bunun üzerine der ki, ger sen sen isen neyim ben ey yar, ver, özür dilerim. Ger men men isem nesin sen ey yar, ger sen sen isen neyem men izar der. Eğer sen sen isen bu zavallı ben kimim diyor. Yani artık senlik benlik kalmamıştır. Leyla'dan Mevla'ya Kays'ın Mecnun'un geçtiğini görüyoruz.
Sağ
Çok teşekkür ediyorum bu yayın için.
Evet.
Dostlara da başarılar diliyorum. Bereketli olsun.